Zayıf Akım portalına hoş geldiniz. Bugün Milestone'dan Özgür Bey ile sistemlerin tek bir noktadan yönetilmesi konusunu konuşuyoruz. Özgür Bey hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Bir işletmenin ihtiyaçlarını göz önüne aldığımızda güvenlik ve güvenliğin ötesindeki ihtiyaçların çözümü için müşterilerinize ne öneriyorsunuz?
Evet, herhangi bir işletmeye baktığımızda tabii ki güvenlik en birinci konu. Ama bunun dışında güvenliğin ötesine geçtiğimiz zaman verimliliğin arttırılması, risklerin azaltılması ve maliyetlerin düşürülmesi de bence en az güvenlik, güvenlik kadar önemli bir konu. Dolayısıyla biz güvenlik kameralarını ve videoyu e, güvenlik amaçlı kullandığımız gibi video tabanlı olan teknolojileri de, yani video analizleri de e, verimliliği arttırma, üretim süreçlerini iyileştirme, hizmet kalitesini arttırma ve riskleri düşürmede bir araç olarak kullanıyoruz. Örneğin bir üretim tesisini düşünürseniz, video analitikler ve I O T sensörler kullanılarak çeşitli nem, sıcaklık gibi değerler alınarak veya o üretim tesisine has hangi veriler gerekiyorsa bu verileri alarak bunlar, bunlardan bir netice çıkarıp ona göre aksiyonlar alabiliyoruz. Ticari tarafta örneğin bir A V M'yi değerlendirirsek, bir A V M düşünün ve beş tane giriş noktası olduğunu düşünün ve video analizde şu verileri alabildiğinizi hayal edin. Hafta içi günlerde işte şu kadar ziyaretçimiz var. Hafta sonu ise günlere bağlı olarak şu kadar ziyaretçimiz var. Bunların yüzde şu kadarı erkek, yüzde şu kadarı kadın. Yaş grupları işte yüzde yirmi yedisi on beş yirmi bir yaş aralığında, yüzde otuzu yirmi bir kırk yaş aralığında gibi çeşitli verileri alabildiğinizi düşünün. Ve bu kişilerin A V M içerisindeki hareketlerini, yani e, yürürken izledikleri rotaları da bildiğinizi düşünün. En çok hangi dükkanları ziyaret ettiklerini, en çok hangi koridorlardan e, hareket ettiklerini, hangi merdivenleri kullandıklarını e, bildiğinizi varsayın. Bu sizin elinize çok güçlü bir e, data veriyor. Dolayısıyla mağazalara bu datayı sunma, hatta kiraladığınız mağazaların değerini ona göre belirleme şansınız oluyor. Bir mağaza içinde düşünürsek aynı şeyi, mağazanıza giren kişilerin yaş ortalamasını, sayılarını, mağaza içerisinde hangi yönlerde, hangi reyonlarda daha çok vakit geçirdiklerini, hangi ürünlerle ilgilendiklerini, hangi ürünleri daha çok aldıklarını ve bu ürünlerin hangi yaş grubuna daha çok gittiğini, hangi cinsiyete göre satış yaptığınızı bilirseniz mağazanızı akıllı bir şekilde tasarlamış oluyorsunuz. Yani örneğin elimde şu bilgi varsa benim mağazama giren kişilerin yüzde altmış ikisi kadın ve bu kişiler mağazaya girdiklerinde sağ reyona doğru hareket ediyorlar ve e, işte B reyonunda ortalama dört buçuk dakika vakit geçiriyorlar. Eğer ben bunu biliyorsam o yaş grubuna uygun kadınlara yönelik ürünlerimi orada promosyon yaparım. Dolayısıyla satışlarımı arttırırım veya satışı az olan ürünlerimi o reyonlara doğru yönlendiririm. Temelde sistem buna dayanıyor. Biz video analizi kullanarak çeşitli veriler elde ediyoruz ve buradan da mantıksal neticeler çıkartıp bunu aksiyona döndürüyoruz. Tabii bunu Milestone yapmıyor. Milestone bu çalışan sistemler için bir platform sağlıyor. Bu verileri alan donanımlar farklı. Bu verileri işleyen ve yorumlayan yazılımlar da üçüncü parti yazılımlar ve bunların hepsi Milestone üzerinde çalışıyor.
Peki siz teknik anlamda bunu nasıl yapıyorsunuz?
Evet, yani teknik olarak e, biz üçüncü parti donanım ve yazılımlara çalışmaları için bir zemin hazırlıyoruz, bir platform hazırlıyoruz. Çünkü bir video analiz yazılımını düşünürseniz bu video analiz yazılımı kendi başına çalışamaz. E, analizi yapacağı verinin bir yerde depolanmış olması ve ona servis ediliyor olması gerekir. E, dolayısıyla e, bu videoyu kullanması için bir video yönetim yazılımına ihtiyacı vardır. İşte orada platformu biz sağlıyoruz. Ya da bir ısı haritası çıkarılacaksa, bunu yapan bir e, algoritma varsa yine V M S üzerinde çalışıyor. Tek başına geçmişe dönük olarak bu işi yapamayacağı için e, Milestone bir platform olarak kullanıyor. Bizim entegre olduğumuz üç binden fazla çözüm var. E, dolayısıyla hem analitiklerde hem I O T cihazlarla ilintili olarak aldığımız verileri işleyen ve e, bunu aksiyona çeviren yazılımlar var.
Çeşitli sistemlerden farklı farklı datalar geliyor. Tüm bu dataları siz nasıl yorumluyor ve aksiyona çeviriyorsunuz?
Evet, e, farklı sistemlerden farklı datalar geliyor. E, doğru. E, biz bu dataları demin söylediğim gibi e, üçüncü parti algoritmalarla yorumluyoruz ve anlamlandırıyoruz. İşi aksiyona çevirme kısmına gelince de aslında biz bir orkestrasyon vazifesi görüyoruz. Orkestra yöneticisi vazifesi görüyoruz. E, Rule Engine'imiz sayesinde, yani kural motorumuz sayesinde bu gelen verilere dayalı e, aksiyonları bir senaryo e, özelinde gerçekleştirebiliyoruz. Yani örneğin sıcaklık yirmi sekiz derecenin üzerine çıkarsa e, işte soğutma fanlarını çalıştır gibi ya da işte bir üretim bandında bir e, herhangi bir makinenin durması anında işte konveyörü durdur ya da işte güvenlik amirini uyar. O işletmeye özel olarak nasıl bir aksiyon gerekiyorsa bunu kural motorumuz sayesinde yapabiliyoruz. Bir yerden bir sinyal aldığımız zaman onu başka bir yere tetiklemek için kullanabiliyoruz.
Platformunuzda çalışan donanımlar ve markalar için herhangi bir kısıtlama var mı? Yani tüm marka ve donanımlar sisteme entegre edilebiliyor mu?
Bizim platformumuz açık bir platform. Dolayısıyla herhangi bir marka seçmiyoruz. Tüm markalarla çalışabiliyoruz. Bu sadece donanım anlamında değil. Hem donanım, hem yazılım, hem de servis anlamında her markayla çalışabiliriz. Teorik olarak gerçekten her markayla çalışabiliriz. Demin söylediğim gibi bizim üç binden fazla entegre çözümümüz var. Entegre olduğumuz çözüm var. Ama ola ki kullanacağınız donanım ya da yazılım bizimle entegre değilse bile bizim açık olan A P I ve S D K'larımız sayesinde bu entegrasyon kolayca yapılabilir. Ki bunu sürekli olarak yapıyor üçüncü parti uygulama üreten firmalar. Yerli firmalarımız da var. Sık sık bize işte Milestone entegrasyon talebi için geliyorlar ve S D K'mızı kullanarak bu entegrasyonları yapabiliyorlar. Hatta donanım içinde bir, bizim bir e, sürücü geliştirme kitimiz var. Bunu Driver Framework diyoruz. E, bu Driver Framework'ı kullanarak herhangi bir ürün için, herhangi bir donanım için Milestone'a özel sürücü yazılabiliyor. E, bu da bu süreci kolaylaştıran ve kısaltan e, bir uygulama. Ücretsiz olarak sunuyoruz bunu. Dolayısıyla e, muhtemelen kullanacağınız çözüm zaten Milestone'la entegredir çok büyük ihtimalle. Ama değilse bile A P I S D K'lar ve Driver Framework vasıtasıyla Milestone'la entegre çalıştırabilirsiniz.
Sistemleri tek bir yerde toplamak önemli bir konu. Fakat olur da platform çökerse çalışan sistemlerde zarar görür mü?
Ee, şöyle düşünelim, sistemleri tek bir yerde toplamak, buradan monitör etmek, hatta yönetmek ise konu aslında bizim platformumuza bağlanan, bizim platformumuzda entegrasyon kapsamına giren tüm sistemler kendi başına bağımsız olarak çalışan sistemler zaten. Ee, örneğin bir e, hırsız alarm sistemi ya da yangın algılama sistemi ya da geçiş kontrol sistemi, e, video analiz vesaire aklınıza gelen her türlü sistem aslında kendi başına e, bağımsız olarak çalışan sistemler. Biz onları tek bir ekranda bir araya getiriyoruz ve gerekirse entegrasyon e, kapasitesi el verdiği ölçüde ya da e, entegrasyonun izin verdiği ölçüde yönetebiliyoruz. E, fakat bizim platformumuz çökse bile bu sistemler zaten çalışmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla hani şey gibi düşünmemek lazım. Bütün sistemler tek bir yapıya bağlı, o çökerse her şey gidecek diye bir şey yok. Ee, biz buradaki entegrasyon platformuyuz. Kaldı ki bizim platformumuzda doğru projeksiyon yapılmışsa zaten çökmez. Çünkü hem yedeklilik e, uygulayabiliyoruz, failover anlamında yedeklilik uygulayabiliyoruz, hem de redundancy yapabiliyoruz. Ee, biz hem database'imizi hem de cihazlarımızı yedeklediğimiz için herhangi bir veri kaybı ya da e, günlük rutinde e, gerçek zamanlı uygulamada bir aksaklığa izin vermeden e, saliseler içerisinde sistem zaten e, kendini toparlayabiliyor. Yeni, yani yedek sisteme geçebiliyor. Ve ana sistem ayağa kalktığı zaman da siz kullanıcı olarak fark etmeden arka planda otomatik olarak sistem kendini zaten düzeltiyor. Dolayısıyla hani bütün sistemin aynı anda çökmesi demek e, binanızda Allah korusun bir yangın veya başka bir e, durum, afet durumu meydana gelmiş olması demektir. E, burada da bizim çeşitli afet kurtarma senaryolarımız var. Evet, belki o anki senaryo örneğin deprem olduysa e, ve cihazlar zarar gördüyse, bütün sistemler zarar gördüyse sistem çalışmaya devam etmez. Ama afet kurtarma senaryoları kapsamında en azından bizim tarafta güvenlik anlamında e, kaydedilmiş olan videoları biz coğrafi yedeklik sağladığımız için başka bir yerde depolayabiliyoruz. Ve e, Allah korusun binanızda ya da işletmenizde bir şey olsa bile o veriler zaten üçüncü bir lokasyonda veya diğer bir lokasyonda tutulmuş oluyor. Dolayısıyla verilerin yedekliğini zaten biz her zaman e, projeksiyon ediyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, son olarak e, eklemek istediğim şu, hep söylediğimiz e, açık platformun e, yapısı ve bundan kazanılabilecek faydalardan bahsetmek isterim birazcık. E, biz iki binli yılların başından beri sektöre açık platform terim, terimini kazandırdık e, ve bunu kullanıyoruz. Biz e, açık entegrasyon platformu olarak tanımlıyoruz kendimizi. Dolayısıyla bu platformu kullandığınız zaman e, birincisi yaptığınız yatırımın ölmeyeceğinden emin olabiliyorsunuz. Yani e, bir kapalı kutu çözüm aldığınız zaman bunun bir sınırlı ömrü var, donanım ömrü var en azından. Ama e, açık platform bir mimariye geçtiğiniz zaman bu kendi başına yaşayan, organik olarak yaşayan ve kendini sürekli geliştiren bir sistem olduğu için ihtiyaçlarınız değişse bile ya da teknoloji gelişse bile bundan beş yıl, on yıl sonraki çıkacak teknolojilere hazır bir platform kullandığınızdan emin olabiliyorsunuz. Dolayısıyla yatırımınız hiçbir zaman çöpe gitmiyor. İkincisi, bu yazılımın koştuğu donanım yine bir kapalı kutu olmadığı için donanım anlamında da yaptığınız yatırım çöpe gitmiyor. Çok uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Sadece donanımı biraz daha iyileştirerek, geliştirerek bu platformu kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Da, daha da önemlisi tek bir markaya bağımlı kalmıyorsunuz. Yani tek bir markanın sağladığı ürün portföyüyle sınırlı olmuyorsunuz. Benim şahsen inandığım bir şey var ki hiçbir firma her şeyin en iyisini aynı anda üretemez.
Sanırım buna herkes katılır. Ee, örneğin Milestone yirmi üç yıldır sadece video yönetim platformu üzerinde çalışıyor. Bence Milestone isteseydi kamera da üretebilirdi. Video analizi de üretebilirdi. Geçiş kontrol sistemi de üretebilirdi. Ama bunların hiçbirini yapmıyor. Çünkü bunları en iyi yapan firmaların hepsiyle çalışmak daha büyük bir sinerji ve topluluk gücü getiriyor. Bir community getiriyor. Ve bu community'de binlerce şu an firma var birlikte çalıştığımız. Dolayısıyla biz en iyi yaptığımız işi yapıyoruz ve bu işi en iyi yapanlarla çalışıyoruz. Müşterilerimiz de herhangi bir disiplinde en iyi olduğuna inandığı markayla çalışma özgürlüğüne sahip oluyor. Uçtan uca çözümlerde olduğu gibi o markanın işte belki bir ürününü, en iyi ürününü kullanırken yanında daha vasat olan farklı çözümleri de kullanmak zorunda kalmıyor. Hangi ürünle, hangi markayla çalışmak istiyorsa, fiyat performans olarak hangi çözümü iyi buluyorsa bununla çalışma imkanı oluyor. Bence en büyük avantajımız bu.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Dinleyen herkese de teşekkürler.